Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ham incir reçeli tadında yeşil domates reçeli hazırlayacağız. Yapım pratik ve oldukça lezzetli. Bu tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifte bir kilo üç yüz gram sert yeşil domates kullandım. Onları iyice yıkadıktan sonra ince ince olacak şekilde soyuyorum. Reçelde kabuklar rahatsız edeceği için mutlaka kabuklarını soyuyorum. İncir reçelinde de mutlaka kabukları soyarım ki daha güzel bir form olsun. Dilerseniz sizler soymak zorunda değilsiniz. Evet, çok kalın olmayacak şekilde ince ince tüm domatesleri soyup elma dilimi şeklinde doğramaya başlıyorum. Ben domates çekirdeklerinin görüntüsünden hoşlanmıyorum reçelin içerisinde. O yüzden mutlaka buraları bu şekilde temizliyorum ve bu bölümleri kesinlikle atmıyorum. Salatada kullanırsanız oldukça lezzetli olduğunu gözlemleyeceksiniz. Hepsini bir kasede biriktiriyorum ve bunu akşam yapacağım salatada kullanıyorum. Gördüğünüz gibi hem sap kısımlarını temizliyorum hem de çekirdeklerini bir kasede biriktiriyorum ve bu işlem oldukça kolay, fazla zaman almıyor. Hepsinin çekirdeklerini temizledikten sonra artık bir gece bekletmek için şekerin içerisine alabiliriz. Çekirdekleri dilerseniz reçelin içerisinde kullanabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok fakat ben görüntüsünden gerçekten hoşlanmıyorum. Salatada tüketip ya da böyle direkt yiyebilirsiniz. Oldukça güzel bir ekşilikte, oldukça da lezzetli. Evet, artık uygun bir tencerenin içerisine kalan domates miktarına göre şekeri ilave etmeye başlayabilirim. Her reçel tarifinde olduğu gibi kat kat olacak şekilde şeker ve meyveleri ya da sebzeleri sırasıyla diziyorum. sekiz yüz gram temiz haliyle yeşil domates elde ettim. Kalan miktar buydu. Bunun üzerine de böyle ince ince olacak şekilde altı yüz gram şekeri gezdirerek bu şekilde bir gece boyunca bekleteceğim. Yani kullanacağınız miktarın mutlaka iki yüz gram altında kullanırsanız orantılı, şekerlenmeyen bir reçel elde edersiniz. Reçelin lezzetini arttırmak için içerisine beş altı adet karanfil, bir adet kakule ve bir tane çubuk tarçını ilave edip bir miktar daha şekeri üzerine döktükten sonra toplamda sekiz yüz gram domates için altı yüz gram şeker kullanıyorum. Ve bütün malzemeleri olduğu yerde şöyle bir salladıktan sonra kapağını kapatıp en az iki ya da üç saat bu şekilde dinlendiriyorum. Dilerseniz bir gece bekletebilirsiniz.
Eğer yumuşak domatesler istiyorsanız, böyle ağzınızda eriyip gitsin istiyorsanız mutlaka şekerde bekletme işlemini es geçmeniz gerekiyor. Bunun yerine şekerin üzerine bir bardak su ve domatesleri ilave edip normal bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Ben daha ham incir reçeli gibi ya da kireçli kabak gibi çıtır çıtır olsun diye bu yöntemi deniyorum ve bu yöntem daha hoşumuza gidiyor. Evet, suyu da ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şekeri iyice eritmeye çalışıyorum. Bu önemli. Sonra ocağa alıp bir miktarda bu şekilde yüksek hararette şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Eğer şekeri karıştırıp eritmezseniz yine şekerlenme olasılığı yükselecektir ve şeker yanıp dibine sarıp hoş olmayan bir tat oluşturacaktır. Evet, şeker eriyene kadar karıştırdım. Şerbet de kaynamaya başladı. Kaynamaya başlar başlamaz içine yarım çay kaşığı tereyağı ilave edip hem köpürmesini engelliyorum hem de reçele parlaklık veriyorum. Ortalama otuz dakika boyunca kapağı kapalı bir şekilde pişiriyorum. Kapağı kapattıktan sonra mutlaka altını kısıyorum ve kaynatmaya devam ediyorum. otuz dakikanın sonunda kapağı açıyorum ve bir otuz dakikada bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Reçel toplamda elli dakikadır kaynıyor ve domatesler oldukça güzel bir şeffaflığa ve renge kavuştu. Şimdi bir miktar, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar reçelin şerbetinden bir tabağa döküyorum ve bir miktar soğuttuktan sonra sizlerle birlikte yeterli kıvama gelmiş mi bunu test ediyorum. Bu tarz reçellerde çok yoğun bir kıvam olmuyor. Hiç su eklemezseniz istediğiniz gibi bir kıvam elde edebilirsiniz. Fakat bir tık daha diğer reçellere nazaran daha sıvı bir şerbeti oluyor. Bakın, yaydım, soğuttum ve şöyle parmağımla bir yol yapıyorum ve birleşmiyor gördüğünüz gibi. Artık benim için bu reçel olmuş demektir. Şimdi içerisine bir limonun suyunu sıkıyorum ve bu şekilde beş dakika daha kaynattıktan sonra artık reçeli kavanozlamaya başlıyorum. Limonu ekledikten sonra beş dakikanın üzerinde kaynatmayalım lütfen. Limonu ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra beş dakikayı doldurup hemen ocağın altını kapatalım ve hızlıca kavanozlayalım ki sıcak sıcak vakumlama işlemini gerçekleştirelim. Kavanozları öncesinde kaynar suyla iyice yıkadım ve kurumasını bekledim. Kapaklar da daha önce hiç kullanılmamıştı. Şimdi kavanozları kapak boğumuna kadar dolduruyorum.
Kavanozların öncesinde kaynar su ile yıkanması ya da makinede yine yüksek ayarda yıkanması gerekiyor. Bu önemli ve daha önce kullanılmamış kapak kullanırsanız kavanozlu gıdaları garanti altına almış olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi tüm kavanozları kapak boğumuna gelecek şekilde doldurduktan sonra öncesinde hiç kullanmamış olduğum kapakları kavanozlara yerleştirip sıkı sıkı kapattıktan sonra sofra bezine sarıyorum ve bu şekilde bir gece boyunca soğumasını bekliyorum. Kavanoz ağızlarında mutlaka reçel artığı kalma ihtimaline karşı silelim ve bu şekilde kapakları sabitledikten sonra ters çevirmeden üzerine sofra bezi örterek bir gece dinlendirelim. Bir gecenin sonunda kapaklar sıkı sıkı tutmuştu. Şimdi bir tanesini sizlerle açtıktan sonra kıvamının biraz daha yoğunlaştığını ve görüntüsünün daha da güzel olduğunu paylaşmak istiyorum. Bir gece dinlendikten sonra şerbet istediğim gibi kaşıktan sonrasında ağır ağır damlıyor. Tıpkı bir baklava şerbeti gibi. Dediğim gibi öncesinde hiç su ilave etmeyerek daha yoğun bir kıvam elde edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere reçelin de rengi oldukça güzel. Domates cam gibi şeffaf ve oldukça iştah açıcı gözüküyor ve kıtır kıtır bir reçel. Gerçekten dişe dokunan, yerken de keyif veren bir reçel tarifi. Özellikle şerbeti oldukça lezzetli. Dilerseniz bu tarifin şekerde bekletilmeyen halini de sizlerle paylaşabilirim. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.